Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi kapsamında ikinci dönem ikinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci soru. Sahabe kavramını açıklayarak İslam davetinde sahabenin rolü nedir açıklayınız. Ben videonun çok uzun olmaması için cevapları önceden yazdım. Sahabe, Peygamber Efendimiz'i gören, Müslüman olan ve onun sohbet meclisinde bulunan kişilerdir. İslam'ı yaşamışlar ve İslam'ı yaymaya gayret etmişlerdir sahabiler. Peygamber Efendimiz'in öğrencisi olmuşlardır. İkinci soru. Aşağıdaki kavramları birer örnek vererek açıklayınız. İfrat nedir? İfrat bir şeyi yapmakta aşırıya kaçmaktır. Tefrit nedir? Bir şeyi yapmamakta aşırıya kaçmaktır. İtidal ise orta yolu bulmaktır, dengeli davranmaktır. İslam itidali emreder diyebiliriz. Üçüncü soru. Peygamberimizin hayatında infak ve sadakanın önemi nedir? İnfak ve sadaka kavramlarını açıklayınız. İnfak nedir değerli arkadaşlar? Allah yolunda Allah rızası için harcamaktır. Sadaka nedir? Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan maddi ve manevi yardımların hepsidir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de ne yapmıştır? İnfak ve sadakada bulunmuştur. Dördüncü soru. Teşri, tebliğ, tebyin, tezkiye, ibadetlerin temsil kavramlarını boşluklara uygun bir şekilde yerleştiriniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi insanlara ulaştırmasına nokta nokta denir, tebliğ denir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ayetlerini insanlara açıklamasına nokta nokta denir, tebyin denir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'da açıkça belirtilmeyen bazı hükümler koymasına nokta nokta denir, teşri denir. Hazreti Peygamber'in bizlere nokta nokta yapılışını uygulayarak öğretmiştir. Nelerin? İbadetlerin yapılışını. Beşinci soru. Aşağıdaki kavramları örnek vererek açıklayınız. İbadet Allah'a kulluk etmek. Mesela namaz kılmak gibi. Ahlak yapılan iyi ve güzel davranışlardır. Mesela yoldaki bir taşı kaldırmak gibi. İman Allah'ın var olduğuna inanmaktır değerli arkadaşlar. Bunları da bu şekilde söyleyebiliriz. Altıncı soru. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede ve ne zaman dünyaya gelmiştir? beş yüz yetmiş bir yılında yirmi yedi Nisan Pazartesi Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesinde. Evet, nerede? Mekke'de dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy nerede ve ne zaman gelmiştir? altı yüz on yılında Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Hira mağarasında, Hira mağarası da Nur Dağı'nda bulunur. Peygamber Efendimiz nerede ve ne zaman vefat etmiştir? altı yüz otuz iki yılında Medine'de vefat etmiştir.
Yedinci soruya geldik. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Müslümanların idaresini üstlenen ilk dört halife: Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Osman radıyallahu anhu, Hazreti Ali radıyallahu anhu. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun demek. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.